Headshots, it's like boom, headshot, boom, headshot. Still getting the shots, it's like boom, headshot, boom, headshot, boom, headshot. Still getting the shots, it's like boom, headshot, boom, headshot, boom, headshot. Still getting the shots, it's like boom, headshot, boom, headshot, boom, headshot.
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle takipçimle vs attım serisinin devamını çekiyoruz. Bugün Aydın var bizimle. Aydın'la oynayacağız bugün. Odayı kursun bekliyorum. Arkadaşlar bir önceki videoyu hatırlıyorsunuzdur. Arkadaş kaçmıştı. Fena bir şekilde hatta. Onun için berabere kalmıştık. Bakalım inşallah fanteziye koymuş adını. İnşallah Aydın ama ismi. Ben Instagram'dan açtığımda. İnşallah Aydın öyle bir şey yapmaz. Geçelim şimdi arkadaşlar. Kar 98 atacağız bugün. Bakalım. Başlatsın. Bakalım ne olacak. Dediğim gibi arkadaşlar bir önceki videoda demiştim. Lütfen kaçacak olanlar lütfen yazmasın. Lütfen. İnşallah bu arkadaşımız kaçmayacak. Yani bir önceki videoyu izlediyseniz görmüşsünüzdür. Arkadaşlar yani gördünüz, ne diyeyim size. Full kaçtı adam. Ben gidiyorum base'ime geliyorum. Kendi base'ine gidiyorum. Ses de kasamıyorum zaten. O çocuğa UC vermeyeceğim. Bilmiyorum, daha o videoyu paylaşmadım. Bugün ikincisini çekiyorum. Az önce çekmiştim onu da. Pink mi yaşıyor? Abi benle oynayanlar niye pink yaşıyor ki? Bakın bu arkadaş ne kadar iyi bir arkadaş. Bence bu kaçacak bir arkadaşa benzemiyor. Baksanıza abi. Başlar başlamaz adam karşımdaydı. Bir önceki videoda 3 dakika kaçtı adam. Adam bak geldi. Düzgün. Öldü ya da öldürecek birazdan. Şöyle bir vuruşumuzu deneyelim mi? Şöyle bir headshot bas. Aa, son anda kaçtı. Arkadaşlar canıma bakar mısınız?
Dibimden geçti mermi. Güzel bir vuruş atalım ya. Hadi. Şöyle bakın arkadaşlar. Şimdi bakın bakın bakın. Hop. Abi basamadım. Headshot. Adam vurdu ama. Gördünüz değil mi? Adam vurdu. O full kaçtı. Arkadan bir de pinki vardı. Şöyle bir vuruşumuz yok mu? Ya abi basamıyorum ya. Basamadım. Peki şu var mı? Şöyle bir atış. Abi oradaydı o adam. Canı var ya. Milim. Işınlandı. Arkadaşlar bir önceki videoda da demiştim. Takipçimle vs attım. Videosu yerine. O videoya yani 50 like gelirse kardeşimle bir vs atacağız. Beni yenebileceğini iddia ediyor. O videoya, bir önceki videoya ve bu videoya 50 like gelirse atacağız. Yani ona geldiyse atıyoruz. Ona gelmediyse buna gelirse. Çok güzel bir vuruş attım. O arkadaşa hani bir önceki video kaç demiştim ya, o arkadaşa Instagram'dan yazdım ben. Bana diyor ki sen kaçtın. Ben seni çok arıyordum. Siz videoyu izlediniz arkadaşlar, biliyorsunuz. AVM mi var elinde? Bu arkadaş iyi oynuyor. Hadi bakalım. Neredesin? Şuraya bir atalım. Belki oradan gelsin. Şimdi hop. Arkadaşlar böyle bir vuruş yok. Böyle bir vuruş yok. Çocuğun canı acıdı yani. Öyle diyeyim size. Canı yandı harbiden. Zoom shot atacaktım. Şuradan çıkacağım. Son anda çekildi. Abi kaçıyor bak, bu da kaçıyor ama bu onun gibi kaçmıyor. Bari yeri belli. Onu hepimiz yapıyoruz canımız azken. Hemen şuradan değiştirelim. Hop. Çık. Aa, vuramadım. Arkadaşlar biliyorsunuz şu an 100 aboneyiz. 200 abonede App'im vereceğim. UC kodu yani bir kişiye çekilişle. 500 abonede ise iki kişiye Royal Pass vereceğim.
Lütfen izliyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Video kalitesi kötü mü bu arada? Ben onu 720p yapıyorum, bazen güzel görünüyor. Sizin ekran nelerde paylaşırken kalite düşüyor, onu bir ayarlayacağız. İleride değil yani, şu an biliyorsunuz yeni başladığımız için kamera falan yok. Telefon kamerasıyla çekiyorum. Şöyle bir vuruş daha atalım. Ses açamıyorum arkadaşlar var ya. Ha, şunu da söyleyeyim. Bir önceki attığım kişi bana diyor ki ben sen gel diye havaya ateş ettim diyor. Ama siz biliyorsunuz ben ses açamıyorum. Yani videoya karışmasın diye oyun sesiyle. Hemen şöyle bir... Aa, iki daha demin değmişti abi. Şöyle üçüncüyü de atalım. Jiroskopun faydaları bunlar. Bak şimdi arkadaşlar. Şöyle bir vuruş atsaydık güzel olurdu. Kayar geldi. Her videoda olduğu gibi arkadaşlar katılmak istiyorsanız yorumlara isminizi, Instagram isminizi yazın. Ben oradan seçeceğim. Zaten çark çeviriyoruz. İnanmayan varsa videoda da yapabilirim bunu. Yani videoya alırım. Hatta bundan sonra videoyu alacağım. Karar çarkı diye bir şey var. O çarka isimlerinizi yazıyorum. Sonra çeviriyorum. Kim gelirse onu Instagram'ına yazıyorum. Hatta bundan sonra videoda alayım. Siz de görün. Aa, vurdu. Tam headshot'ı basacaktım ben de. Şöyle bir bomba ikilimiz yok mu ya? Arkadaşlar her zaman ben böyle yapıyorum. Bakın bunu o tarafta olduğunu biliyorum yani bu tarafta. Normal arena eğitimi girdiğim zaman oraya atıyorum. Şansım yükseliyor. Adam o taraftan geliyorsa o taraftan yiyor. Buradan geliyorsa ben buradan alıyorum zaten. Siz de onunla böyle bir şey yapın isterseniz de headshot nasıl kastı ya? Pinki mi var? Hayır, pinki de iyi. İki tane kar. Ha, ben niye almıyorum? Doğru ya. Ben de öldürünce onun karını alacağım. Şöyle bir bomba kilimiz yok mu ya? Şurada mısın? Dar gibi. Şöyle vuruş. Şunlardan birini alayım, benim olanı. Benim olanı bana ver. Gel bakalım gel.
Abi tek yemedi ya. Headshot bastığıma eminim. 9-7. 2 dakika var maça. Bakın arkadaşlar. Çocuk yaklaşıyor. Ama ben yine de kaçmıyorum. O bir önceki videodakini hatırlıyorsunuz değil mi? Öne geçtiği zaman saklanıyor. Ben öne geçince hemen nasıl alıyordu? Nereye gitti? Abi ya görmedim var ya, son anda yiyordum. Ya <laughs> ilk videom gibi oldu. Onun kar 98 tek atıyor, benimki atmıyor. Şimdi bir görelim onu biz. Hop şuradasın. Hadi bir önceki videoda hatırlıyorsunuzdur. Hop şöyle bir vuruş attık. Şuradan atlarken vurmuştum, öldürmüştüm. Kaçıyor demeyin arkadaşlar bana şu an. Çünkü mermiyi yeniliyorum, dalacağım. Ha, dalayım hatta. Geleceği anı bile hesapladım adamın. AWM var orada ya. Alsak mı? Çık gel hadi. Hop. Şuradan. Abi gelmedin mi? Birbirimize fake atıyoruz var ya. En sonunda ama ben headshot'ı basmamışım. Headshot yememiş. Şuradan bir gelir misin? Aa, vuracaktım var ya. Uzun bir şey. Şöyle bir şey denedim, olmadı. Hop, olmadı. Hareket halinde olalım. Şöyle bir vuruş. Şöyle bir şey yapacağım şimdi, bakın bir şey deneyeceğim. Ölseydin ne kadar tatlı olurdu be. Headshot'ı basmaya deneyeceğim onu. Vuramadım. Ki vuramadım. Buraya çıkılmıyor değil mi? Diğer tarafta yine çıkılıyor. Şuraya bir bombalayalım hemen. Neredesin? Arkamızdan dolaşmış. Bu maç bitti ya. Bu arkadaş iyi oynadı. Buna UC'sini verelim. Normalde biliyorsunuz en başta konsept beni yenebilirseydi. Ama bu arkadaş harbi iyi oynadı. Yenemezdi artık. Artık yenemez. Süre yetmez ama vereceğim ben yine de. Evet arkadaşlar, bu maçımızı kazandık. Şimdi arkadaşımıza UC verdiğimiz bölüme geçelim. İyi seyirler. Arkadaşımızın UC'sini verelim. Hemen şuradan girelim Per Digital'a. UC. Hemen şunu sepete ekleyelim. Tamamlayalım.
Hemen şuradan onaylıyorum diyorum. Onayladık arkadaşlar. Pinleri gör diyeceğim. Pinleri gör. Ha, tamam. Şimdi şuradan bir Chrome'a gireceğim. Burada ise şey açacağım şu an. Midas Buy. Evet, şunu açalım. Açılmadı. Heh, tamam. Arkadaşımızın oyuncu ID'sini giriyoruz. Tamam diyelim şuna. Heh, şuraya da kodu gireceğiz. Şimdi şuradan alalım, kopyalayalım kodumuzu. Kopyaladık. Şuraya da kodumuzu yapıştıralım. Doğrulayalım. Evet, adı fantezi yoktu. Aydın adı. Şöyle öğeyi alalım. Ah. Heh, şimdi evet arkadaşlar, bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız kanala abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.